5-10 gün önceydi. Her zamanki gibi sabah erkenden çıkmıştım evden. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında yürünmez ki yüzme bilmeyerek. O eski harap olmuş evlerin saçaklarına sığınmış, öyle giderken ayaklarıma koca bir şey takıldı. Genişçe bir küfe yatmakta. Hem de epey eski. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimin derken 13 yaşında kadar bir çocuk gelip öteden.
Benim babam senin altında öldü. Sen hala gururla yat sokağın ortasında.
Ah benim oğlum. Gel, etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum? Ağzı yok, dili yok. Hem baban 8 sene kullandı. Derdi ki çok uğurlu bir küfedir. Beni hiç yüksüz bırakmadı. Baban gidince demek ki o küfe de öksüz kaldı. Anan ve kardeşini onunla besleyeceksin. Bebek değilsin artık.
Oğlum dinle annenin sözünü.
Senin yok mu işin sakallı? Git cehennem ol git şuradan. Ne dolanıp duruyorsun sabahleyin oradan. Benim içim yanıyor. Dağ gibi babam gitti.
Baban yerine adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız da senin için söylüyor.
Bırak hanım, o çocuktur. Kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum?
Hasan.
Hasan dinle. Zararlı sen çıkacaksın tüm hiddetinle. Derdinizi anlayınca benim de içim yandı. Fakat baban sizleri sana emanet etti de gitti. O bunca yıl alnının teriyle çalışıp sizleri nasıl büyüttü? Bugün sen de kardeşlerini yetim bırakmayıp besleyip büyüteceksin.
Küfeyle öyle mi?
Kuzum, ayıp mı çalışmak, günah mı yük taşımak? Dilencilik ayıp, işlerken el, yürürken ayak.
Ne doğru söyledi. Öp oğlum amcanın elini.
Ana, beni bu yaşta okutmayıp hamal mı yapacaksın?